Webtekno Plus'tan hepinize selamlar arkadaşlar. iPhone 15 serisi çıkalı yaklaşık 3 ay olacak. Alan aldı, inceleyen inceledi bu sürede. Biz de kuru kuru incelemeyelim dedik bu sefer. Onu en büyük rakibiyle S23 Ultra ile karşılaştırdık. Ama bence biraz daha zaman isteyen, ilk günkü heyecanla değil de biraz daha deneyimle anlatmamız gereken bir konu vardı. Kamera. Şu an beni iPhone 15 Pro Max'in kamerasından görüyorsunuz. Yani normal aynasız bir kamera ile karşılaştırdığımızda bize nasıl bir görüntü sunuyor? İşte yani performansı nasıl, ham kayıtla renkli hal arasında ne kadar fark var? Onları göstermek için küçük bir bölümü log kayıtı alalım dedik. Şu anda ham olarak görüntü şu şekilde. Renk attığımızda ise böyle oluyor. Normal kamera, bu arada Fujifilm X-H2 kullanıyoruz. Onun görüntüsü de bu şekilde. Yani profesyonel anlamda kullanılan bir kameranın yanında 15 Pro Max bize nasıl bir görüntü kalitesi sunuyor? Bunu da size göstermek istedik videonun başında. Telefonu yaklaşık 1,5 aydır kullanıyorum dostlar ve bu videoda size yaşadığım kamera deneyiminden bahsedeceğim. İşte artılarından, eksilerinden. Umarım aktardığım bu deneyim sizler için tatmin edici olur. Bir eksikliğim veya sürçülisanım olursa şimdiden affola diyeyim ve telefonun kamerası ile ilgili ilk yorumumu yapayım. Şimdi size çıkıp da 15 Pro Max'in kamerası çok iyi dememin bir anlamı yok bence dostlar. Çünkü telefon 85 bin lira. Bu paraya üst sınıf bir kamera alabiliyoruz zaten. O yüzden iyi derkenki filtremizi biraz daraltmamız gerektiğini düşünüyorum. Ne anlamda iyi? Tabii ki bir kamera kadar iyi değil. Az önce zaten siz de aradaki farkı gördünüz. Orada bir sürü teknik detay var ve iPhone bize henüz o kaliteyi sunmuyor maalesef. Ama sosyal medya için bence iyi. Şöyle bir örnek vereyim. Piyasada bir sürü vlog kamerası var ve başarılılar gerçekten ama kullanıcılar daha çok telefonla çekim yapmak istiyorlar. Neden? Çünkü editi kolay, paylaşması kolay. Normal kameralardaki gibi bilgisayarda işleme faktörü girmiyor araya. O açıdan piyasada başı çeken birkaç telefondan biri 15 Pro Max. Çok fazla alt başlık var. İsterseniz tane tane gidelim ve 15 Pro Max'i önceki serilerden ayıran özelliklerle başlayalım. Birincisi log çekim, ikincisi yeni portre özellikleri. Bence log çekim kullanıcıların çok küçük kısmına hitap eden ancak kamera ve görsel işleme anlamında bilgi sahibi olanların rahat kullanabileceği bir özellik. Çünkü baya baya renk editi yapmamız gereken ham görsel sunuyor bize. Hatta diyelim ki haşır neşirsiniz bu olaylarla, uğraşırım ben diyorsunuz ama şu an hem LUT, kaba tabirle renk kalıpları konusunda internette çok az seçeneğimiz var hem de her programda rahat işleyemiyoruz. Yani DaVinci'de rahat mesela ama Premiere Pro'da Apple Log'a renk atarken zorlandım ben açıkçası. Özellikle Premiere Pro için LUT havuzunun bence genişlemesi gerekiyor. Eğer bildiğiniz böyle ücretsiz güzel LUT varsa yorumlarda bahsederseniz sevinirim dostlar. Bir de Apple Log tarafında beni üzen bir şey daha var. O da dosya büyüklüğü. Yani log kayıt olayını yıllardır kameralarda kullanıyorum. Çok alışkın olduğum bir sistem açıkçası ama dosya boyutları bir telefon için çok yüksek bence. Şu anda mesela 15 Pro Max'te 80 GB yer var ve 5 dakika kayıt süresi veriyor. Ya bu yüzden dışarıdayken log video çekmek istediğimde ister istemez iki defa düşünüyorum depolama yetecek mi diye. Hani o yüzden en doğrusu uzun çekimlerde SSD bağlayarak çekim yapmak. Ya zaten 60 kare çekmek istiyorsak buna mecburuz. Telefon kendi içine 60 kare 4K log kaydetmiyor. Yani uzun çekimlerde yanımızda bir SSD götürsek bence iyi olur. Kalite anlamında ise beni tatmin etti açıkçası. Yani Açık havada ve ışığın güzel olduğu bir alanda çekim yapıyorsak artık herhangi bir vlog kamerasına ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum. Ya bunu gerçi 14 Pro çıktığında da söylemiştim ama artık 15 Pro ile birlikte log özelliği de geldiği için bence eksiği kalmadı bu konuda. Peki düşük ışıkta nasıl derseniz, deneyimlediğim kadarıyla onun daha zamanı var. Yani düşük ışıkta log çekim zaten bütün kameralar için bir handikap. Renk işlerken çok kumlanma oluyor, ışık iyi olmadığı için falan. Apple Log'un da bu konuda iyileştirmeye ihtiyacının olduğunu düşünüyorum. Telefona eklenen bir özelliğin hani başlangıç seviyesi için bence iyi bir performans gerçekten. Gelelim portrelere. Bildiğiniz gibi 15 Pro Max'te bir fotoğraf çektikten sonra onun odak noktasını sonradan değiştirebiliyoruz. Telefonu kullanırken ihtiyacım oldu mu bu özelliğe? Çok olmadı açıkçası ama bunu yapabiliyor olmak benim hoşuma gitti. Çünkü diyelim ki arkadaşımızı elinde telefon varken fotoğrafını çektik ama dikkat etmedik, gözümüzden kaçtı. Telefon net, arkadaşımız flu çıktı ve bunu değiştirmemiz lazım. Bu normalde çok zor bir olay. Ama 15 Pro Max'te bunu kolayca yapabilmek bence çok güzel. Peki nasıl? Yani iyi çalışıyor mu? Tabii ki lens netlemesi olduğu için çok doğal görünmüyor. O netliğin yazılımla yapıldığı belli. Ama sosyal medyada falan gayet iş görür sonuçlar sunuyor bize bence. Bir de bu özellikten midir çözemedim ama bir fotoğrafı böyle kaydetti. Ya bu özellik bütün kadrajı yapay zeka ile netliyor. Acaba bug'a mı girdi diye düşündürmedi değil. Eğer bu tür bir olay yaşadıysanız yorumlarda buluşalım dostlar. Bu iki özellik dışında iPhone 15 Pro Max'in kamera anlamında 14 Pro serisinin üzerine kattığı bence çok bir şey yok. Yani 14 Pro Max'im var, 15 Pro Max'e geçmeli miyim sorusu varsa aklınızda eğer log özelliği sizin için bir anlam ifade etmiyorsa model yükseltmeye kamera anlamında gerek yok derim. Ama yine de genel kamera performansı ile ilgili deneyimimi aktarayım sizlere. Videonun başında da dediğim gibi yaklaşık 1,5 aydır telefonu kullanıyorum ve hani kamera konusunda hani bazı videolara ek açı olarak kullanmaya kadar böyle tatmin etti beni, öyle söyleyeyim. Burada tabii ki bildiğiniz gibi DSLR kalitesinden bahsetmiyorum. Aradaki farkı gördüğünüz telefon için tatmin edici anlamında söylüyorum. Gördüğüm artılardan başlayayım. Ana kamerada 3 farklı odak uzaklığı seçeneğimizin olması. Yani işte 1x, 1.2x, 1.5x arasında ufak farklar var diyeceksiniz ama pratikte gerçekten bence çok fark ediyor. İkincisi fotoğraf çekerken beyaz dengesini koruyabilmemiz. Ya bu zaten birçok telefonda var ama başarım anlamında söylüyorum. Üçüncüsü video çekerken kamera geçişlerinin aşırı yumuşak, sanki bir lens zoom'u gibi olması. Bu da önceki serilerde vardı ama 15 Pro Max'teki his bence lens zoom'una çok yakın. Dördüncüsü hadi ana kamera 2x portre falan buna alışığız ama 5x telefotonun performansı. Bu keskinliği beklemiyordum ben açıkçası. Yani özen gösterilmiş bence bu kameraya. Beşincisi ön kameradan da log çekebiliyor olmamız. Ya bu bence çok iyi olay. Vlog çekenler veya içerik üretenler için bence bir tercih sebebi. Ama yine de dediğim gibi depolama olayına dikkat etmek lazım. Altıncısı 48 megapiksel Pro RAW. Bu yine Pro serisinde bildiğimiz bir özellik. Yani sosyal medya için hayat kurtaran bir özellik bu bence. Eğer çok edit istemeyen içerikler çekiyorsanız direkt Pro RAW'la çekin. Işıktı, pozlamaydı, ufak tefek editini yapın ve direkt atın Instagram'a. Bu formatın performansı gerçekten çok iyi. Hatta ben fotoğrafı bilgisayara atacağım, daha detaylı editleyeceğim derseniz zaten Adobe Lightroom'da Apple Pro RAW formatını destekliyor. O yönden de edit yaparken bayağı rahat ediyorsunuz.
O formatı gerçekten iyi geliştirmişler. Son olarak aksiyon modu değil de video çekerkenki standart stabilizasyon bence geliştirilmiş. Bu 14 Pro'da da iyiydi ama yine de yürürken çekim yapmak böyle bir düşündürüyordu bir tık. Yani ne kadar rahat edebilirim gibisinden. 15 Pro Max'te rahat rahat çekim yaptım ve stabilizasyon konusunda bir sorun yaşamadım. Şimdi de eksilerine bakalım biraz. Birincisi, her ne kadar zoom 25x'e çıksa da performansı bence rakiplerinin hala gerisinde. Ya optik yakınlaştırmalarda sorun yok. Telefotoyu övdüm hatta az önce ama dijital zoom'da bence rakipleri daha iyi işler çıkarıyor. İkincisi, az önce de anlattığım log kayıttaki dosya boyutu olayı. Yani normal çekim gibi olamaz tabii ki, daha çok veri kaydedecek ama en azından biraz optimize edilse iyi olur bence. Ya telefonda 80 GB boş yer varken 5 dakika çekim süresi vermesi bence özelliğin kullanılabilirliğini çok düşürüyor. Hatta bir ekleme daha yapayım bu konuda. O da dosya aktarımı. Yani dosya boyutları çok büyük olduğu için AirDrop'la aktarım çok uzun sürüyor. Bu AirDrop'un bir hatası değil. Yani dosya büyük olduğu için normal bir durum aslında ama log çekiyorsanız kablolu aktarımı tercih etmeniz daha sağlıklı olacaktır. Bunu da bilgi olarak eklemek istedim. Derdini seveyim diyebilirsiniz ama bence RAW fotoğrafları daha hızlı kaydetse harika olur. Çünkü üst üste fotoğraf çekmemiz gereken anlarda, mesela geçen bunu bir konserde yaşadım. RAW çekmek sıkıcı olabiliyor kaydetme olayı yüzünden. Birçok anı kaçırıyorsunuz. O biraz hızlandırılsa deneyim çok gelişir bence. Ultra geniş açı her ne kadar gündüz çok güzel çekse de gece performansı geliştirilse bence çok iyi olur. Çünkü ana kamera ve telefotodaki keskinlik yok ultra geniş açıda. Bir de gece çekmek istiyorsanız iyice performans düşüyor. Artık çok kullanılan bir kamera olduğu için ana kamera kadar önemsenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu tabii ki her telefon için geçerli. Bu videomuzda iPhone 15 Pro Max ile olan 1,5 aylık kamera deneyimimi sizlere aktardım dostlar. Bir önceki nesle göre olan farklılıklarından, gördüğüm artılardan ve eksilerden bahsetmeye çalıştım. Umarım bu aktardıklarım sizde bir fikir uyandırmıştır. Eğer 15 Pro Max veya Pro kullanıyorsanız yaşadığınız deneyimleri çok merak ediyorum. Lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Başka bir Webtekno Plus videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.